Ali Karahasanoğlu. Nasrullah şehit edildi, sevinelim mi? Müslümanların şu rezil durumlarına bakar mısınız? Sadece ve sadece size petrol satmıyoruz deseler, Amerikası da, Almanyası da, İngiltere'si de, Fransa'sı da, İsrail'i de hepsi dize gelecek. Ama ne Suudi Arabistan'ı ne de diğerleri böyle bir resti çekmiyorlar, çekemiyorlar. İsrail de şımardıkça şımarıyor. Amerika'yı da arkasına almasının cesaretiyle. Gazze'de öldürdü, soykırım yaptı, ne Birleşmiş Milletleri harekete geçirebildik ne de kendimiz bir şey yapabildik. İsrail Suriye'de vurdu, İsrail İran'da vurdu, şimdi Lübnan'da katliam yapıyor. İran'ın Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi şaibeli bir helikopter kazasında şehit edildi. İsrail'in cinayetiydi. Canım İranlılar da çok çapaçul, Cumhurbaşkanı böyle bir helikopterle mi taşınır diyerek İranlıları suçladık. Hamas'ın lideri Heniye İran'da şehit edildi. İran'daki satılmış ajanlar Heniye'nin kuyusunu kazdı diyerek yine İranlıları suçladık. Hizbullah'ın birçok komutanı şehit edildi. Şimdi Hizbullah'ın tepesindeki Nasrullah'ın şehit edildiği bildiriliyor. İran'ın dini lideri Hamaney'in ise çok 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 gizli bir yerlere İsrail'in gözü dönmüş saldırganlığı sonucu vurulmaması için kaçırıldığı söyleniyor. Aman yarabbi, iki milyara yakın Müslüman nüfus seyrediyor. yedi milyonluk İsrail öldürdükçe öldürüyor. Ama içimizi daha çok acıtan ne biliyor musunuz? Müslümanlar arasındaki bölünmüşlük. Bugün dahi hala içimizdeki bazı kardeşlerimiz İsrail ile İran birbirlerini besliyorlar, onlar birbirlerine asla zarar vermezler algısını sürdürmeye çalışıyorlar. İran'ın Cumhurbaşkanı öldürüldü, aklımız başımıza gelmedi. Heniye İran topraklarında şehit edildi. Yok canım yok, danışıklı dövüş demeye devam ettik. İran misilleme yapacağını söylediğinde Allah soykırımcı katillere karşı yardımcınız olsun, soykırımcılara karşı attığınız bir bin olsun demeyi boş verdik. Çocuk katili soykırımcılara karşı atılacak her adımda, her kim olursa olsun başarılı olması için dua etmeyi boş verdik. Elleri bağlı seyreden Müslümanlar olmanın ezikliğiyle hiç mi olmasın sabah namazına kalkıp namaz öncesi ve sonrası dualarımız mazlumların hakkını almak için canını ortaya koyanlara demedik. İçimizden kimileri utanmadan boş verin palavrayı, İran İsrail'e misilleme falan yapmaz yapamaz diyerek moral bozdu. Şimdi geldiğimiz noktada sevinelim mi? Nasrullah da şehit edildi, yaşasın İsrail mi diyelim? Gazze'deki çocukları öldürdü, Lübnan'dakinden devam ediyor, Suriye'ye sıra geldi, sonra da İran'daki çocuklar hedefte ve en nihayetinde de Türkiye.
Oturup sıramızı mı bekleyelim? Gazze'deki Sünniler hedefte, sonra Lübnan'daki Şia hedefte ve sonrasında da İran'daki Şia hedefte. Sünni veya Şia, hepsi Müslüman. Hatta hepsi mazlum insanlar, hepsi insan diyerek sahip çıkmamız gerekenlere küçük ihtilaflar sebebiyle sırtımızı dönüp İsrail'in katliamına sessiz kalmanın sonu. Türkiye'deki Sünnilerin hedef tahtasına konulması. Nasıl bir cinnet yaşıyoruz? Nasıl bir akıl tutulması içindeyiz? Lübnan ve İran'dakiler şehit edilince biz sevinelim, Türkiye'dekiler şehit edilince de Lübnan'daki, İran'dakiler, onlar biz şehit edilirken seviniyorlardı, şimdi onlar öldürülüyorsa bize ne onlardan deyip onlar mı sevinsin? Böyle mi olmalıydı? Her defasında İsrail öldürsün, onlar her defasında sevinsin. Ölenlerin bir kısmında Müslümanların bir kısmı, ölenlerin diğer kısmında ise Müslümanların diğer kısmı sevinsin. Ama hep İsrail öldürsün. İsrail öldürürken de ağlayanlar hep Müslümanlar olsun. Böyle mi olmalıydı? Hizbullah'ın lideri şehit edildiğinde dahi biz yine de İsrail İran'a dokunamaz, İran da İsrail'e dokunmaz, onların kavgası kayıkçı kavgasıdır demeye devam mı edelim? Nasıl vereceğiz ahirette bunun hesabını? Bizi İrancılıkla suçlayacak vicdansızlara da hatırlatalım. Suriye'de Sünni Müslümanlar öldürülürken hep birlikte katilsiniz dedik. O günde dedik, bugün de diyoruz. Canım öldürenler Şia yayılmacılığını planlayan Müslümanlar görmezden gelelim demedik. Şunu da söyleyeyim, bugün geldiğimiz noktada İran'ın Hizbullah'ın Sünni Müslümanlara yönelik katliamları belki de bugün ilahi adalet gereği soykırımcı İsrail'in eliyle karşılığını buluyor diyenlere itiraz etmem. Şiacılık yapmadık, yapmayız ama Şiacılık yapmamak için İsrail destekçiliğine de soyunmamamız lazım. Sıradaki mazlumlar gelsin diyen İsrail'in karşısında kuzu kuzu kendisine yöneltilecek füzeleri bekleyen ahmaklar olmamamız gerekir. Allah yardımcımız olsun, Allah basiretimizi artırsın. Allah kardeşliğimizi soykırımcılar için korku vesilesi kılsın. Allah mazlumlar için canını feda etmeyi göze alan tüm Müslümanlara birlik içinde hareket etmeyi nasip etsin. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu, beyin göçü mü, beyinsizlik gösterisi mi? Sık sık anlattığım bir fıkrayı yineleyeceğim. Gazeteciliğin, siyasetin, bilimin ne hale getirildiğini, hatta sabahtan akşama kadar siyasi iktidarın istediği neticeleri açıklıyor diyerek suçlanan TÜİK'in bile bunlara nasıl zemin hazırladığını görün. Önce fıkramız.
Bir sözde bilim adamı, siz bunu aktüel örneğimizde bir gazeteci olarak alın, bilimsel deneyine başlamış. Amaç sineğin işitme organını bulmak. Bilim adamımız fıkra bu ya, sineğin bir ayağını koparmış ve sineğe uç bakalım deyip bırakmış. Sinek uçmuş. Bilim adamımız bu testten çıkardığı sonuç şu. Demek ki sineklerin birinci ayağının işitme organı olmadığı kesin. Ne alaka demeyin. Aktüel örneğimizde de alakasız testlerden benzer çıkarımlar yapan gazetecileri size aktaracağım. Sözde bilim adamı sineği yakalamış ve ikinci ayağını da koparmış. Yine sineğe uç bakalım deyip bırakmış, sinek yine uçmuş. Demek ki ikinci ayağı da işitme organı değil sonucuna varmış. Üçüncü ve dördüncü ayakların koparılmasından sonra da deney sineğin uçmasıyla devam etmiş. Sözde bilim adamı sonucu olarak sineğin kanatlarından birisini koparmış ve uç bakalım deyip serbest bırakmış. Bakmış ki sinek uçamıyor. İşte bu demiş, buldum, buldum diye devam etmiş. Ve bilimsel dehasını konuşturup raporunu yazmış. Sineğin kanadını koparınca kulakları duymuyor. Gelelim bugünkü yazımızın konusu aktüel konuya. Sözcü'de var, Cumhuriyet'te var, hatta bizim Milli Gazete'de bile var. Yeni Asya hiç geri durur mu? O da hemen başlığı yapıştırmış. Beyin göçü artıyor. Hemen tüm muhalif gazetelerin ortak kanaati şu. Türkiye yaşanmaz bir ülke, onun için özellikle okumuş insanlar Türkiye'de yaşamayı tercih etmiyorlar, akın akın yurt dışına gidiyorlar. Tabii bunun sebebinin de AK Parti iktidarı olduğunu söylemekten geri durmuyorlar. yirmi iki yıldır beyin göçü artarak sürüyor sözleriyle neyi amaçladıklarını ifşa etmiş oluyorlar. Peki verdikleri rakamları nereden almışlar? Sıkı durun. Sabahtan akşama kadar küfrettikleri, AK Parti iktidarının resmi rakamları tahrif etmek üzere sürekli başkanının değiştirdiğini iddia ettikleri TÜİK'ten. O zaman TÜİK'in araştırması ve sonuçlarını sizlere aktaralım. Bakalım sinekler kanatlarıyla mı duyuyormuş anlayalım. Ama önce farklı bir bakış açısı getirelim. Türkiye'den akın akın okumuş insanlar yurt dışına gidiyorlarsa, ama düne göre bugün Türkiye'de hiçbir alanda yeterli donanıma sahip insan sayısı gerilemiyorsa bu ne demektir? Türkiye beyin üretim merkezi haline gelmiş demektir. Türkiye öyle bir beyin üretim merkezi haline gelmiş ki Amerika'da, Almanya'da, İngiltere'de eksikleri de dolduruyormuş. Öyle ya, tıp fakültesi çok, eczacılık fakültesi çok, ne oya, her yerde hukuk fakültesi var diyenler, bilgisayarı yok ama teknoloji fakültesi açılmış diyerek yalan üzerine yalan uyduranlar, şimdi ne diyorlar? Tıp fakültelerinden mezun olan doktorlarımız Amerika'ya gitmişler, Almanya'ya gitmişler. Hani tıp fakültesi çoktu? Hani tıp fakülteleri çoğaldığı için eğitim seviyesi düşmüştü? Mezunlar aslında yetersizdi. Nasıl oluyor da yetersiz mezunları tüm dünya ülkeleri kapış kapış alıyorlar? Eğer beyin göçü rakamları doğruysa bu bakış açısına hangi cevabı verecek AK Parti karşıtları?
Onlar cevaplarını düşüne dursunlar, biz beyin göçü konusunu TÜİK'in açıklamasından masaya yatıralım. Diyor ki TÜİK, resmi istatistik programında iki bin yirmi iki iki bin yirmi altı yer alan yükseköğretim beyin göçü istatistikleri ilk kez bu haber bülteniyle yayımlanmaktadır. Çalışma kapsamında lisans eğitimini Türkiye'de tamamlayıp mezuniyet sonrasında yurt dışında uzun süreli ikamet eden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları hakkında bilgiler üretilmiştir. Veri şu, lisans eğitiminin Türkiye'de tamamlamış olanlar ele alınmış. Bunlardan mezuniyet sonrasında yurt dışında uzun süreli ikamet edenler beyin göçü olarak çıkarımlanmış. İlk aşamada yurt dışından gelip Türkiye'de lisans eğitimi alıp tekrar ülkelerine dönenler, bunun içinde ise buna beyin göçü demek ne derece doğru diye soracağım ama TÜİK bu soruma büyük oranda şu ifadeyle set çekmiş. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları hakkında bilgiler üretilmiştir. Burada da yurt dışından gelenlerin Türk vatandaşlığına geçme ihtimalleri söz konusu ama onların sayısını çok sınırlı kabul edip biz esas konuya geçelim. Sinekler kanatlarıyla mı duyarlar? Buyurun aktüel örneğimizden cevaplayalım. TÜİK uzun süreli yurt dışında kalmaktan bahsediyor. Uzun süreliden kasıt ne? Yüksek lisans süresi uzun süreli midir? Doktora süresi uzun süreli midir? Bunu söylemiyor TÜİK. O zaman soru şu. Beyin göçü diye gösterilen yurt dışına gidişlerin ne kadarı yüksek lisans ve doktora amacıyla gidenlerdir? Bunların yüzde doksanı akademik amaçlarla yurt dışına gidip sonrasında geri dönüyorlarsa o zaman sinekler kanatlarıyla duyuyorlar demiş olmaz mıyız? Ki TÜİK bu konuda ayrıntılı bir araştırma yapmadığını da şöyle itiraf ediyor. Yükseköğretim Kurulu YÖK mezun kayıtlarıyla İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nden temin edilen kayıtlardan oluşturulan adrese dayalı nüfus kayıt sistemi ve merkezi nüfus idare sistemi bilgileri esas alınmıştır. Yani yurt dışına gidenlere sorulmamış niye gittiniz? Sadece YÖK'e sorulmuş T C vatandaşı mezunları kimler? Sonra onların Mernis adreslerine bakılmış, Türkiye görünmeyenler beyin göçü olarak kabul edilip sinekler kanatlarıyla duyuyorlar sonucuna varılmış. Yapmayın beyler. Muhalif medyayı anlıyoruz da bir de devletin resmi kurumları da bu algılara zemin hazırlamasın. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.